Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar kümesimizdeyiz arkadaşlar. Ee, çocukluk arkadaşım, dostum Eyüp'ü yakaladım. Kümesi temizlettiriyorum ona arkadaşlar. Kardeşim kolay gelsin.
Eyvallah kanka.
Ne yapıyorsun?
İyi kanka, temizlik.
Mikropları, tüyleri mi yakıyorsun?
Evet.
Arkadaşlar pürmüz çok çok süper etkili bir olay. Bu mikropları, tüyleri, virüsleri yakmak için birebir.
Böcekleri ne varsa yakar.
Ha, böcek, haşere, bit, pire ne varsa yok eder arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi follukların içine falan. En son yaptığım temizlikte follukların içine falan girememiştim arkadaşlar. Bu sefer yumurtalar falan yok. Var da sahte yumurtalar. O yüzden böyle rahat rahat follukları falan temizliyoruz. Gördüğünüz gibi kümesi de temizledik. Yine bayağı bir pislik çıktı arkadaşlar. Çuval şurada. Yavruları da şöyle çıkardık arkadaşlar. Kızım kalkmayın, birazdan uçuracağız sizi. Aferin. Yavruları da şöyle çıkardık. Arkadaşlar son videomda yavru kaydırmıştım hatırlarsanız. Biri şu kaydırdığım yavru arkadaşlar. Ee, boz dumanlı oldu. Şöyle yakın göstereyim. Hatta o videomda da renkleri sormuştum size. Bunlar balkondaki bozlarımızın yavruları. Kaydırdığım yavru boz dumanlı, bu alta kaydırdığım. Diğer kardeşi de sabuni boz oldu arkadaşlar. Biri boz dumanlı, biri boz verdi yani. Sizden de tahmin istemiştim. Bazılarınız tahminde de bulunmuştu. <clears throat> Arkadaşlar bu da çok efsane <clears throat> bir yavrumuz oldu. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Arka tepe mavi ile dişi mavi ile erkek ön tepe mavimiz var. Videolarımda paylaşıyorum. Onların yavrusu arkadaşlar. Bakın böyle kuş güzeli oldu. Maşallahınızı esirgemeyin. Gerçekten harika bir şey oldu. İnşallah bir hastalığa falan yakalanmaz. Rengi böyle açık. Paçaları çok güzel. Tepesi çok güzel arkadaşlar. Erkek bir yavruya benziyor. Bakalım inşallah bir herhangi bir hastalığa falan yakalanmadan güzelce büyür, burada uçururuz arkadaşlar kuşumuzu. Bu yavrular da böyle. Şimdi içerisi çok toz olduğu için ve pürmüz açtığımız için yavruları dışarı aldık arkadaşlar. Eyüp kardeşim de mikropları, tüyleri yakıyor.
Pürmüz çok önemli arkadaşlar. İmkanı olanlar e, mutlaka pürmüzü kullansın. Genç kardeşlerimize tavsiye etmiyorum. Tehlikeli olabilir.
Tabii tabii.
Ama
Kümesi yakarlar bak.
aynen vallahi kümesi yakarsınız. Her, her şey olabilir. Tüp yani sonuçta bu. Tüp patlar, bir şey olur, Allah korusun. Ama babaları, tanıdıkları abileri falan varsa onlardan isteyip böyle bir şey yapabilirler. Harika bir olay arkadaşlar. Bu hortumu ben geçen videomda da bir ara anlattım. Bu pürmüz arkadaşlar. Nal burada satılıyor. yirmi beş otuz lira bir şey. Ama bunun yanında verilen hortum çok kısa oluyor. Şu kadar böyle yarım metre falan oluyor. Ben bu hortumu tüpçüden kestirdim. İşte metresi kaç? üç dört lira bir şeydi. üç metre kestirdim arkadaşlar. Uygun yani, bir şey değil. Böyle uzun bir hortum yaptım. Tüpü dışarıda tutuyorum. Ne olur ne olmaz. Allah muhafaza. Kaçırır bir şey olur. Böyle işimizi hallediyoruz arkadaşlar. Gayet de güzel oluyor. Kanka ızgaraları da yakalım sokmadan önce. Izgaralarda da arkadaşlar bakın tüy, pislik ne ararsanız var. Şimdi onları da pürmüzden geçireceğiz. Hiçbir şey kalmayacak onlarda da. Gördüğünüz gibi şu an kümesin içi çiçek gibi oldu arkadaşlar. Gerçekten on numara oldu. Ne pislik bıraktık ne mikrop bıraktık şu anda. Çok güzel oldu. Evet, ızgaraları da yakıyoruz. Onlarda da tüy falan hiçbir şey kalmayacak şimdi arkadaşlar.
Şimdi tüylere bak, hep bu tüyler hastalık yapıyor işte.
Tabii tabii. Özellikle yazın bu tüyler arkadaşlar işte nefes darlığı falan yaşadığımız problemler bu tüylerden dolayı oluyor. Özellikle yazın çok yaşarız bunu.
Yavrular da çiçek.
Çiçek yapar.
Tabii.
Kıh kıh pıh pıh çiçek. Çok sıkıntılı. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yavrularımızın da böyle güzel güzel renkleri de belli oldu. Çok şükür bozlardan iyi yavru aldık arkadaşlar. Ee, kaç tane? Bir boz yavrumuz var zaten. Şöyle abilerini göstereyim ben size onların yakından. Şöyle zoomlayayım arkadaşlar. Şu sabuni boz yavru. Onların abisi. En büyük abileri bu arkadaşlar. Sabuni boz yavru. Onun bir altı şu boz duman yavru aşağıya atladı bir saniye. Onun bir altı şu boz duman yavru. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Onun yumurta ikizi balkonumuzda. Bir dahaki hafta bunun yumurta ikisini balkondan getireceğim arkadaşlar. Onun bir altı o. üç etti. iki tane işte burada küçüğümüz var. iki tane de balkonda yumurtamız var arkadaşlar. Çok şükür onların yavrularını güzelce alıyoruz. <clears throat> Şu çekilişte Bekir Dinçer kardeşime çıkan mavi arkadaşlar.
Bu Konya yolcusu beyazla beraber bir tane de dişi beyaz var. O şu an uçum kümesinde. Zaten göstermiştim, biliyorsunuz, takipçilerimiz biliyor. O kuşlarımız Konya yolcusu. Çekilişlerimiz devam edecek arkadaşlar. Takipte kalınız. Malzeme çekilişi de yapmayı düşünüyorum. Yavru Araplarımız da bakın arkadaşlar. Sağdaki büyüğü balkondan getirdiğim. Soldaki de onun alt yuva kardeşi. O da burada büyüdü arkadaşlar. Onu buraya yumurtayken sürmüştüm. Bakın böyle güzel güzeller. Maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Ee, Arap yavruyu uçurmaya başladım. Ee, son videomda işte yavru güvercin yer eğitimi videom var. Orada zaten onu uçuruyorum. <coughs> Durumlarımız böyle. Çok şükür arkadaşlar. Güzel gidiyor. Sağlık problemleri yok. Şöyle basık ön tepeyi de bir dürtelim. Bu basık ön tepeyi ufak ufak yavrulara takıyorum arkadaşlar. Yavruları hafif hafif böyle. Bu biraz şapşap bir hayvanımız. Yavruları ufak ufak yükselsin diye, eğitsin diye öncülük yaptırıyorum arkadaşlar ona. Ondan sonra daha yüksek uçumlu kuşlarla uçuracağım. Yavruları bayağı bir yükselteceğiz. Kardeşim ne yaptın? Elini yakmıyorsun değil mi?
Yok yok.
Adamsın adam.
Kanka. Kirlenmiş bunlar. Bayağı kirlenmiş hem de.
E kirleniyor oğlum, ne olacak?
Ayakları hep tüy.
Kümesin içinde kirleniyor. Daha işte bir ay olmadı. Hatta videosunu yapmıştık Ersan'la. İşte dış parazit kümes temizliği falan. Daha bir ay olmadı, ben bunları tertemiz ettim.
Ya kümes, kümes biraz ufak olsa yani altına gazete bir şey serilir ama kümes şimdi büyük, o gazeteler koku yapıyor.
Tabii.
Aa yandı. Lan mavi yer düşer ha.
Eline değdirme, dikkat et. Yok yok, düşmez. Ee, evdeki balkondaki kümeslere ben öyle yapıyorum kanka.
Tamam işte öyle ev, ufak kümeste, balkonda beslenen kümeslerde işte şey, büyük kümeslerde sıkıntı yok.
Altına gazete. Aynen.
Şey ufak kümeslerde. Ama böyle büyük kümeslerde
Ha, bunda zor. Bunda böyle daha iyi. Direkt süpüreceksin, girişeceksin.
böyle daha iyi, evet. Yalnız bunu yaparken çok dikkat etmek lazım. İçeride strafor var ya.
Ee, Allah korusun.
Buradan bir tutuşturursan kümesi komple yakarsın.
Tabii tabii köpükler yanar. Şu köpükler arkadaşlar pürmüzde yanabilir.
Tabii dikkat edecek lazım.
Yanarsa da Allah korusun tahtayı falan tutuşturur, kümesi yakabilir yani. Dikkat etmek gerekiyor.
Birazdan kuş da uçuracağız arkadaşlar. Eke dişi mavi az önce kalktı kendi kendine. Bir yedi sekiz sefer çıkardı ama güneş vardı. Hava da acayip nemli. Fazla uçmadı, öyle indi arkadaşlar. Yarım saat falan uçtu. Şu arka tepe dişi mavimiz. Yavrunun annesi bu arkadaşlar. Kümesin üstünde var ya az önce gösterdiğim yavru. Onun annesi bu. Ortadaki arka tepe. Babası da ön tepe mavimiz. Evet, arka tepe kalktı şöyle bir. Kümese gitmek istiyor. Sahte yumurta var altında. Yumurtaya yatmaya çalışıyor. O yavrunun babası da şöyle, onu da bir dürteyim. Bu ön tepe mavimiz arkadaşlar. Arka tepenin eşi yani bu. Hop, tersledi. Çakılıyordu değil mi? Çakılmadı değil mi Eyüp? Yok.
Pis, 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 pis.
Ha, uçuruyorum ama. Yoruldun mu?
Hayır, maskem tamam.
Bir de bir de niyetliyiz. Bu da var ya çok deli mayın ha.
Kümese diye kalktı.
Ha, kümese uçarak girmeye çalışıyor. Sonra perdahlanıyor, böyle fırlıyor.
Bir tane çakarım ağzına.
Psikopat ya.
Görür o zaman.
Psikopat.
Yatmış o da yatmış.
Niyetliyiz arkadaşlar. Niyetli niyetli de kümesle falan uğraştık. Tabi ister istemez susatıyor.
Şimdi sen kanka sinekleri ver bana.
Paletleri.
Paletleri ver bana. Köşeninki hangisiydi?
Kanka al şöyle.
Bir dakika önce. Şu köşeninki böyle ucu kırık mıydı?
Bir saniye arkadaşlar, videoyu bir durdurayım.
Sevdim de ne oldu anlayamadım.
Ne ses var sende be Eyüp?
Kanka videoda mısın hala?
<laughs> Açtım videoyu, açtım. Sıkıntı yok, söyle kanka.
Ya.
Yabancı yok, onlar bizim dostlarımız. Kanka yollar nasıl gidiyor ya? Arkadaşlar Eyüp kardeşim tır şoförü, bilmeyenler için.
Kanka yollar çok keyifli.
Ee, kardeşim yollarda direksiyon sallıyor.
Yollar çok keyifli de Ramazan'da çekilmiyor. <laughs>
Ya oruç tutuyorsun oğlum, kolay değil, zor.
Kanka ya herkes diyor ki lan sen seferisin niye tutuyorsun? Ne alakası var lan seferiyim diye. Her yolda olan seferi mi oluyor?
Ya seferlik değil ama şeyden korkuyorum ben kanka. Böyle uyku falan bastırır diye. Oruçluyken çünkü açılamıyor insan.
Ya genelde gen, genelde gündüz sürmüyorum kanka. Genelde gece sürüyorum.
Ha, gece de zaten şey kendinde oluyorsun.
He.
Çünkü sahurunu yapıyorsun, çayını sigaranı içiyorsun.
Tabii kendimde oluyor. Gündüz de, gündüz de zaten gavur gibi yatıyorum. <laughs> Gündüz de yattığım için sıkıntı yok.
İyi o zaman iyi. Gündüz daha sıkıntı olur değil mi?
Gündüz sıkıntı oluyor kanka. Bir de havalar ısındı ya. Gerçi klimayı açıyorsun, arabalar yeni araba. Dandik arabalar değil ama.
Aynen öyle.
Yine de kötü oluyor. Bir şey olmaz Allah'ın izniyle.
Tabii tabii az kaldı zaten.
Tabii.
Artık Ramazan'ın sonu.
on gün mü kaldı lan? on gün kaldı zaten.
Yani az kaldı.
on gün sonra bitti. Şu hastalık da bitseydi hayırlısıyla.
İnşallah bir bitse, hayat normale dönse. Ay maşallah sana.
Kanka şu küçükleri nereye koyuyorduk? Şuraya mı?
Küçükler yemliğin önüne gelecek şuraya.
Şuraya.
Heh, köşeye de yemliği. Dur yemliği de vereyim. Yem kovası. Yemlik değil de. Ha bunu da köşeye at kanka. Yo onu sıkıştırmıyorum kanka. Ucu dışarıda kalacak. Şöyle ben ona ızgaraları şey yapayım. Heh. Tamam. Öyle kalsın. Yemliği dayıyorum onlara. Yemlik koyuyorum ya kümesi.
Yuppi.
Evet. Eline koluna sağlık kankacığım.
Ne demek kankam ya, hop.
on numara oldu.
Çiçek gibi oldu işte.
Arkadaşlar budur.
Şimdi.
Tertemiz. Ne toz ne pislik.
Tabii.
Pürmüzle de yaktık. Hiçbir şey kalmadı. Olay budur. Şu yavrumuzu da kapatmadan şöyle bir daha göstereyim. Maşallahınızı da esirgemeyin. Lan aşağılara mı bakıyorsun sen? Aman aman.
Şöyle.
<laughs> Aman. Tamamdır arkadaşlar. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Videoyu ufak ufak sonlandırıyorum. Eyüp, arkadaşlarımıza söylemek istediğin bir şey var mı kanka?
Hepsine çok selam söylüyorum kankacığım. Bizi takip etmeye devam etsinler. Bir de e, Birol abimin dediği gibi bunu unutmasınlar.
Aynen. Vay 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 vay. Like'ı unutmuyoruz arkadaşlar. Videoyu ufak ufak sonlandırıyorum. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.